Merhabalar, aracımız beş yüz sekiz bir altı Blue H D I iki bin on beş model dizel. Ee, size araç yakıt filtresi, mazot filtresi nasıl değiştirilir beş yüz sekiz aracımızda onu göstereceğiz. Öncelikle bu koruma kabımızı kaldırıyoruz. Yaklaş biraz. Şimdi burada bir, bir adet fişimiz var. Onu tornavida yardımıyla çıkartıyoruz. Ben daha önceden gevşettim. Burada da yakıt, e, hortumu var. Onu çıkartıyoruz. Bunu yukarıya çekerekten çektiğimizde çıkıyor. Bunun aynı şekilde şu ikilerden klipsi var. Bunu ikilerden bastıktan basınca bunu da buradan çıkartmış oluyoruz. Kurtarmış oluyoruz. Daha sonrasında bunu yirmi dört anahtarla direkt buradan başka hiçbir şey yapmadan aracımızın filtresini çıkartacağız. Bu şekilde çevirdiğimizde şuradaki vidalar var. Burada vidalar var. Bu vidaları çıkartmıyoruz. Bunlarla hiç uğraşmıyoruz. Sadece burada kapağını çıkartacağız. Bu şekilde. Bu makyajlı kasalarda böyle. Diğer iki bin on iki iki bin on üçlerde farklı olabilir. Orada bir yanılma olmasın. Bu şekilde mazot filtremizi ulaşmış oluyoruz. Yeni filtremiz burada. Yine ben birebir aynısını aldım. Farklı modelleri de var. Siz hangisini tercih edersiniz bilmiyorum ama ben yine servisin taktığı, üzerinden çıkan filtreyi tercih ettim. Evet, eski filtremiz gördüğünüz gibi hafiften bir kirlenme var. Bunun bir bakımda, iki bakımda, e, değiştirilmesinde fayda var. Evet, bu da orijinal filtremiz Euro Repar. Parçacıdan aldım. Bunu bu şekilde getirip aynı şekilde getireceğiz. Şu şekilde buraya takacağız. Tekrardan bunu yerleştireceğiz. İşlemimiz tamamlanmış olacak. Evet, yeni yakıt filtremizi takma işlemini gerçekleştireceğiz. Burada eski bir contamız var. Onu çıkartıyoruz. Şöyle temizliğini yapalım. Yeni contamızı Yeni contamızı buraya yerleştirdikten sonra filtremizi de conta yukarıya gelecek şekilde, üst kapağın yukarısına gelecek şekilde buradaki çıkıntılı olan deliğe bu contalı yeri takıyoruz, oturtturuyoruz. Burada bilginiz olsun, bunun üzerinde hava almak için herhangi bir düğme yok. Ee, normalde bu tası da söküp içindeki yakıtı boşaltıyorlar. O zaman çok fazla marşa basmak zorunda kal- kalınıyor. Bu şekilde içindeki mazotu dokunmadım. Şu anda temiz onun içindeki mazot. Ee, tem, yani temizleme gereği duymadım. İsteyen arkadaşlar bu tası da söküp yerinden içini boşaltıp tamamıyla daha sonra marşa bastıkça bir üç beş defa marşa bastıkça mazot buraya gelecek. Ee, araba sonra otomatikmen çalışacak. Ama ben e, zaten mazot filtresinin dışında olan bir yakıt olduğu için o e, temiz olduğuna inandığım için e, bu şekilde takıp yerine yerleştireceğim. Yeni filtremizi takıyoruz. Şu şekilde yeni filtremizi taktık. Güzelce de takılı olduğundan emin olduktan sonra getiriyorum. Şuralarda temizledim. Diş sıyırtmadan yavaşça başka yere zarar vermeden çevirerek yerine yerleştiriyoruz. Yavaş yavaş. Şurayı odaklasana. Şurası. Bak şurası. Şu iki tane. Bak şunlar birbirine denk geldiğinde sıkma işlemini tamamlıyorum. Hortumlarımızı yerine taktıktan sonra işlemimiz tamam olmuş oluyor. Üstten şöyle fişlerimizi, hortumlarımızı tekrardan takıyoruz. Bu şekilde işlemimizi tamamlamış oluyoruz.